Bugün köyümüzde iftar yemeği verilecek. Şimdi gidiyoruz. Evet, güzel bir gün bizi bekliyor. Evet, şimdi köye geldik. Yeşil Yayla'ya gideceğiz. Babamıza güneş panelini falan götüreceğiz. O Yeşil Yayla'da şu tarafta bir yerde. Şu anda gösteremiyorum. Cemil Bey'deyiz. Yeşil Yayla'ya doğru gidiyoruz.
Bilmiyorum, gerek var mı?
Evet. Tellere kurdele bağlıyoruz ki hayvanlar veyahut da insanlar görsün, dikkat çeksin diye. Koparıyorlar bazen, domuzlar geliyor. Şurası da yatakları. Bu dereden çıkıyorlar, şuradan giriyorlar. Ama çok şükür hiçbir şey olmadı geçen sene tarlamıza.
Arada bir telleri kontrol etmek gerek. Haftada bir en azından.
Evet, çünkü koparıyorlar bazen. Bir dokununca geri gidiyorlar. Bir kere çarptılarsa mesela sonra bir daha gelmiyorlar. O iyi oluyor. Yani gelirlerse tekrar çarpıldıktan sonra artık öğreniyorlar, akıllanıyorlar. Gelmiyorlar. İyi oluyor. Şimdi devam. Oruç oruç. Şimdi bitirdik. Telleri kontrol ede ede geldik. Kurdele bağladık. Ve acayip susadık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, oruçsun ve şu su.
Buz gibi su içemiyorum ben. Elimi birkaç saniye tutmam. Donmasın.
Ama içemiyoruz. <laughs> Ay, çok üzücü. Evet, şimdi iftara gidiyoruz. Caminin orada iftar yapacağız. Bakalım ortam nasıl, birazcık erken gidiyoruz biz. Şimdi camiye gidiyoruz. Az kaldı. Bakalım ortam nasıl. Evet, o meşhur yer. <laughs> Tam olarak burası. <laughs> Teyzemiz gel gidiyor. <laughs> Evet, traktörle sılaj videomuzu izlediyseniz işte burayı görmüşsünüzdür. <laughs> Evet, şu köşeye birazcık hasar vermişiz.
Sessiz çekeceğiz. Camiden çıktık biz, birazcık etrafı gezdirelim size. Şuraya gidiyoruz. Gidince söyleyeceğim ora nere. Burası köyümüzün bankasıydı. Burası da karakol.
Bu çevredeki köyler bizim köye bağlıydı. O yüzden mesela bizim bankamız var. Eski tabii bu zamanlar. Bir de karakolumuz var. Bunun önü daha
Şura ana şey teyzemiz gibi falan anlatıyor. Şuralarda hapishaneymiş. Aha da buralar.
Burası banka.
Burası banka işte.
Hiç girmedik.
<laughs> Merhaba. <laughs> Evet, bunlar da köylümüz.
Gel, daha önce hiç girmemiştik.
Evet, girelim.
Bugüne nasip oldu. Hiç açık değildi ki bura.
Evet lan, bura temizlenmiş. Işık bile var lan.
Burası biri kalıyor değil mi?
Evet Zeynep, kapat ışıkları. Tamam. Bayağı iyi ama ha.
Yıllar yıllar önce burada bir soygun yaşadık.
<laughs> Zeynep orada yattı.
Sonra burada bir yakalandık. Orada karakolda yattık. Bir gün.
<laughs> Bankayı soyarken.
Tabii bu kaç yıl önceydi?
Bir sene bilmem kaç.
Banka.
Evet, burası banka. Tam karşısı da karakol işte.
İşte o yakalandığımızda
<laughs> Zeynep'i buraya bağlamışlardı.
<laughs> Bu işkence aleti. Evet. Bizi kilit durduramaz.
<laughs> Buradan kaçıyorduk.
<laughs> Ben bir zamanlar buradan kaçmıştık.
<laughs> Burada da bir okul var. Bir de şu aşağıda var. Şimdi gitmedik.
İlkokul ve Ortaokullar burada bu köyde varmış. Çevredeki köylerdeki çocuklar buraya geliyormuş.
Evet.
Buradaki güzel değil, aşağıdaki okul çok güzel. Ama oraya da sizin için yürüyemeyiz.
<laughs> Çünkü İyi susadık bugün.
Başka bir gün.
Yani sizin için yapardık aslında.
Susadık, acıktık.
<laughs> Bugünlük maalesef.
Bize oruçken dokunmayın.
<laughs>
Sürekli telif yiyoruz.
Dur şimdi sen. Nereye oturun? Hoş bulduk. Teşekkür ettim. Ben aldım. Evet, ezanı bekliyoruz. Camiye yakın olmamıza rağmen ezan erken okunuyor.
Yok.
Şefaat senden ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, alıp getirenlerin, yapıp yedirenlerin, vesile olanların, bir cümle yiyenlerin ölmüşlerine rahmet. Allahümme zid ve la tangus bi hürmeti sırrı suretil Fatiha.
Evet, <laughs> buradaki bir anımızı anlatıyorum şimdi size. Küçükken çok camiye geliyorduk Kur'an kursuna. Buradan aşağı atlamıştık. <laughs> Ablamız da. Evet, iftar bitti. Dağılıyoruz. Yukarı kattan gösterdiğimiz yerden aşağı atlıyorduk. Camiye kursa geliyorduk biz, Kur'an kursuna. Oradan aşağı atlıyorduk. Sonra herkes atladı, herkes atladı. Sonra ablamız atladı. Ayağını burkmuştu.
Ayağını bir yere çarptı. Ayağı bu kadar şişmişti.
Camiden ta eve kadar taşımıştı.
Nereye kadar taşımıştı. <laughs> Çok da taşıyabilirim.
Çok iyi bir anı. <laughs> Köyün en yukarısında cami var. En aşağısında neredeyse de bizim evimiz var. Orada oraya kadar taşımıştık ama çok küçük olduğumuz için acayip zorlanmıştık. <laughs> Evet, neyse, böyle de bir anımız var. Bugün de burada kapatıyoruz. Tepede şimdi çay içeriz. Onu da gösteririz ama şimdi kapanma videosu olması gerekiyor. <laughs> Sonra eksik kalıyor. O yüzden şimdi kapatıyoruz. Semaveri de öncesine ekleriz artık. Haydi görüşürüz.